Herkese merhabalar arkadaşlar. Hira Alya şu anda konuşamıyor. Dişi sallanıyor kızımın. Düşmek üzere.
<laughs> Biri düştü.
Yanındaki bir tanesi çıktı yanından bir tane. Birkaç gün önce. Şimdi de bu çıkıyor. Şimdi ben kızımın dişini tutup çıkaracağım.
İple çıkartalım mı?
İpe gerek yok bence anne. Tutsam çıkacak kızım.
İp.
Şimdi tutacağım. Elimle hafiften şöyle tutacağım.
Kanarsa peçete getireyim mi?
Kanamayacak anneciğim. Zaten düşmüş.
Ya belki kanar.
Kanamayacak.
Ya belki kanar.
Korkuyorsun değil mi birazcık? Tamam getir. Bekliyorum. Aldı geldi kızım peçeteyi.
Ay çok korkuyorum.
Hiç korkmana gerek yok anneciğim. Anneciğim sallanıyor zaten. Bak tekrardan yap.
Anne.
Dur kızım. Şimdi ben tutayım.
Anne dur. Anne ben diğer dişimi alıp getireyim. Bu dişimi de ona koyarız.
Tamam ama ben onu sakladım anneciğim. Çıkardıktan sonra ben sana söylerim, sen alır gelirsin, tamam mı yerine?
Tamam. Anne çok korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok. Çek şimdi ellerini anne.
Çok korkuyorum.
Dur anneciğim. Bismillahirrahmanirrahim.
Dur ben de diyeyim. Bismillahirrahmanirrahim.
Gel. Gel yanıma. Aç ağzını anne.
Çok korkuyorum.
Korkacak hiçbir şey yok kuzum. Aç annem. Aç bir tane. Ağzını aç. Zaten çıkmış anneciğim, dur.
<laughs> Dur.
Aldım. <laughs>
Aa, kanıyor mu?
Hafiften. Bakayım.
Dişsiz kaldı.
Hafiften kanıyor. Dişsiz kaldın anneciğim. Anneciğim bastır annem peçeteyi. Hafiften kanıyor. Geçmiş olsun annem. Dişim burada. Yavrumun kızımın dişi burada.
İkinci dişi.
Hadi geçmiş olsun anneciğim. Arkadaşlara bir şey söylemek istiyor musun? <laughs> Şu anda çok heyecanlı, çok korkuyordu zaten. <laughs> Canım benim. Büyüyorsun artık yavrum benim. Geçmiş olsun.
Anne yerini söyle çabuk.